Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün akşam mesaisi mutfaktayım. Şu an saat 9. Size çok güzel bir poğaça tarifi vereceğim. Bu poğaça tarifini akşamdan hazırlayıp dolaba koyun. Ertesi gün pişirin. İnanılmaz lezzetli, yumuşak. Yani yiyen herkesin gerçekten ne zaman yapsam tarifini sorduğu bir poğaça tarifidir. Çekmek bugüne nasip oldu. Şimdi hemen tarifine başlayalım. Öncelikle yoğurma kasemizi aldık. Hemen içerisine yarım su bardağı su, oda ısısında, yani herhangi bir ocakta ılıtma işlemi yapmadım. Şurada yarım su bardağı süt, bir yemek kaşığı toz şeker. Malzemeleri zaten açıklamalar kısmına yazacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bir paket instant kuru maya. Şimdi bunları güzel bir şekilde karıştırayım. Ardından geri kalan malzemelerini ekleyeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey hamurunuzu çok iyi yoğurmak. Bir de hamurunuzda çok fazla un kullanmamak. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şimdi hemen burada çeyrek çay bardağı sıvı yağ, onu da ekliyorum. Şurada da 2 adet yumurta akı, sarılarını üzeri için ayırdım. Onları bir kenara aldım. Hemen burada bir tatlı kaşığı tuz, onu da hemen ekliyorum. Bunları da karıştırdıktan sonra artık ununu ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde yoğuracağız. Kesinlikle fazla un kullanmayacağız. Poğaçalarınızda asla bu hatayı yapmayın. Elime yapışıyor, biraz daha un ekleyeyim mantığı yanlış. Hafif ele yapışan güzel bir hamur yapacağım. Şimdi bunlar güzel bir şekilde karıştı. Hemen ununu ekleyip poğaçamızı yoğuralım. Ununu ekliyorum. Burada 5 su bardağı un var. Şöyle yarısını döküyorum. Kontrollü bir şekilde. Çok un eklemesi yapmayın. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. Zaten hamurunuzu çok iyi yoğurduğunuz takdirde o ele yapışan hamurunuz özleşince zaten elinizden ayrılacak, sıyrılacaktır. O yüzden hamuru böyle elinizden sıyırmak için un eklemesi yapmayın. Şöyle biraz daha un eklemem gerekiyor bu aşamada. Bu poğaçayı mutlaka yapın, deneyin. İnanılmaz, benim favori poğaçam budur yani. Ben sürekli yaparım. Böyle ertesi gün misafiriniz gelecekse pazar kahvaltılarınıza yapın. Ertesi gün hiç eliniz hamura değmeden Poğaçanız elinizin altında olur. Hemen fırına atıp pişirirsiniz. Şimdi ben yoğurma ve şekil verme işlemini akşamdan hazırlayıp poğaçalarımı dolaba kaldıracağım. Yarın size pişme aşamasını da göstereceğim. Şöyle bakın, biraz daha un eklemesi yapıyorum. Şimdi şöyle hamurumu toparladım sayılır. Hala elime yapışıyor. Şimdi un eklemesi yapmayacağım. Yaklaşık 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım. Dediğim gibi un eklemesi yapmayın. Şimdi hemen burada bir dolu tatlı kaşığı oda ısısında yumuşamış tereyağını da ilave ediyorum ve hamurumu bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağınız mutlaka oda ısısında yumuşamış olsun. Şimdi bu koymuş olduğumuz tereyağı ile birlikte zaten bu hamur kendini salacak. Önemli olan güzel bir şekilde yoğurup tereyağını poğaça hamurumuza yedirebilmek. Püf noktalarına uyduğunuz takdirde sizler de böyle çok güzel poğaçalar elde edersiniz. Bu öyle bir poğaça ki böyle 3 gün kalsa bile asla yumuşaklığını kaybetmiyor. Ama birebir reçeteye uyduğunuz takdirde. Bakın hamur zaten kendini toparlamaya başladı. Şimdi bakın bu aşamayı da hamurumun kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle tereyağını ekledikten sonra daha un eklemesi yapmadım. Şöyle görüyorsunuz, kasemi de güzel bir şekilde sıyırdım. Tereyağını yedirdikçe hamurum özleşti ve kendine geldi. Fıstık gibi bir hamur oldu. Şimdi yoğurma kasemden alıp şöyle tezgahın üzerinde de şöyle birkaç dakika kadar poğaça hamurumu yoğuracağım. Ardından bezeleyeceğim. Benim bu hazırlamış olduğum poğaçadan yaklaşık 8-9 adet poğaça çıkacak. Zaten malzemeleri de az kullandım. Yarım su bardağından kullandım. Ama sizler dilerseniz fazla yapmak isterseniz malzemelerin 2 katını kullanabilirsiniz. Eksiltip azaltmak sizin elinizde. Ama bu poğaçayı bir kere deneyin. Eminim malzemelerinizi arttırarak bu poğaçayı sürekli yapacaksınız. Şöyle birkaç dakika daha yoğurup şekil verme aşamasına geçeceğim. Hiç bekletmeden hemen şeklini vereceğim. Bu poğaça hamurunun en güzel yönü hiç bekletmeden direkt yoğurup şekil verip dolaba kaldırıp sabah dilediğiniz saatte pişirmek çok pratiktir. O yüzden vaktiniz de size kalmış olur.
Şöyle hamurumu güzel bir şekilde tezgahın üstünde 1-2 dakika kadar yoğurdum. Şöyle göstermek istiyorum kıvamını da size. Fıstık gibi bir hamur elde ettik. Sizler de birebir benim yaptığım gibi yaparsanız Allah'ın izniyle güzel sonuçlar elde edersiniz. Şimdi göz kararı. Dediğim gibi ben tek ölçü kullandım bu poğaçada. Kahvaltıda çocukların yiyebilmesi için şöyle dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle 8 parçaya ayıracağım. Dediğim gibi malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hemen şöyle 2, 4, 6, 8. Şunu da böyle paylaştırayım. Göz kararı. Şimdi hemen bezelerimi yuvarlayıp iç harcı olarak tulum peyniri kullanacağım. Gerçekten tulum peyniri poğaçalara çok çok yakışıyor. Daha önce de birçok kez denedim. Sizler dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, dilediğiniz bir başka peynir çeşidini. Şöyle hemen, sanki şu az oldu. Şöyle bakın, hemen bezelerimi yuvarlamaya başlıyorum. Bezelerin büyüklüğü size kalmış. Hemen bakın, şu şekilde kenara alıyorum. Bezelerimiz hazır. Şimdi hemen şekil verme işlemine geçiyorum. Şöyle hamurumuzun ön tarafını ters çevirip, o kadar kolay açılıyor ki, o kadar güzel bir hamur oldu ki gerçekten hiç zorlanmayacağınız bir poğaça hamuru. Hemen burada şöyle bir tatlı kaşığı kadar tulum peyniri ilave ediyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu sefer bu şekilde hazırlayacağım. Şöyle iki tarafını kapatıp yuvarlayacağım. Şöyle bu şekilde fırın tepsimize hemen alıyoruz. Hiç bekletmiyoruz. Hemen bu şekilde hazırlayıp fırın tepsisine poğaçalarımızı koyuyoruz. Bir tane daha göstereyim.
Poğaçalarımızı şekillendirip fırın tepsimize aldım. Dediğim gibi hiç bekletmiyorum. Hemen burada üzeri için ayırdığım 2 adet yumurta sarısına şöyle yarım çay kaşığı üzüm pekmezi ekliyorum. Bu pişerken daha güzel kızarmalarını sağlayacak. Dilerseniz bir tatlı kaşığı süt de ekleyebilirsiniz. Hemen şimdi yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine sürüyorum. Bu şekilde hemen buzdolabına kaldıracağım. Üzerini kesinlikle örtmeyeceğim. Eğer buzdolabında yeriniz yoksa, şimdi zaten havalar soğuk. Balkonda da, balkonun bir köşesine de poğaçalarınızı koyabilirsiniz. Şöyle her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Üzerine susam serpiştireceğim. Sizler dilerseniz sade olarak veya çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Poğaçalarımızın bütün aşamaları hazır. Susamını da serpiştirdim. Dediğim gibi siz sade olarak da isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi hemen hiç bekletmeden poğaçalarımızı tepsiyle beraber şöyle buzdolabına koyacağım. Dediğim gibi buzdolabınızda yer yoksa balkonun bir köşesine koyabilirsiniz. Orada da aynı şekilde mayalanacaktır. Kesinlikle üstünü örtmüyoruz. Şimdi bir gece beklemek üzere poğaçalarımızı buzdolabına kaldırıyoruz. Ertesi gün videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi poğaçaları buzdolabından çıkardım. Hafif mayalanır şekle gelmişler. Şimdi fırınımı 50 dereceye ayarladım. 1-2 dakika kadar 50 derecede fırınımı ısıttım. Fırını kapattım. Şimdi ılık fırına poğaçalarımızı koyacağız. Yarım saat fırın kapalı şekilde bu şekilde mayalandırmaya bırakacağız. Ardından fırın derecesini 180 dereceye alıp poğaçalarımız nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Yaklaşık 25 dakika boyunca benim fırınımda nar gibi olana kadar pişirdim. Şöyle hemen nasıl kabardıklarını sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Yumuş yumuş. Hemen şöyle henüz daha sıcak. İçinde size göstermek istiyorum. Çok lezzetli, çok güzel bir poğaça tarifi. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup kısacık da olsa emeğim için videomun altına bir yorum düşerseniz kanalımın büyümesi için beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.